Ulus devlet modelinin en temel özelliklerinden biri zorunlu olan askerlik sisteminin başlangıcı Fransız İhtilali'ne dayanır. Takip edilen yıllarda vatan tehlikede ve halkın tamamı vatan savunmasından sorumludur biçiminde oluşan söylemler yeni bir ordu anlayışını da beraberinde getirmiştir. Evet. Bu anlayışa göre her birey vatan savunmasından sorumludur ve gerektiğinde millet ordu olarak görev yapar. Bu şekilde Fransız İhtilali'nden itibaren yaygınlaşmaya başlayan ulus kavramı ile birlikte ordu millet kavramı ulus devlet modelinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Evet. Bu anlayışıyla Avrupa'da durumlarının hangilerinin amaçlandığı savunulabilir. Bakalım. Ulusal güvenliğin güçlendirilmesi. Evet, millet ordunun bir parçası olursa ve vatan savunmasında yer alırsa ulusal güvenliğin güçlendirilmesi amaçlanmış mıdır? Evet, zaten ordu niçin önemlidir? Güvenlik için önemlidir. Dolayısıyla milletin de işin içerisinde olması ulusal güvenliği, milli güvenliği ne yapar? Güçlendirir. Demokratik yapının geliştirilmesi. Bu siyasi bir olay. Burada daha çok askeri bir olaydan bahsediyor. İkileri ne yapamayız? Alamayız. Halkın devlete olan bağlılığı bu şekilde arttırılmış olur mu? Ordu millet kavramını ulus devlet, milli bir devletimiz varsa, bir devlet bir milletten oluşuyorsa ve dolayısıyla millet de ordu dediğimiz çok önemli bir güvenliğin parçasıysa böylece devlete olan güven artar mı? O da artar. Dolayısıyla 1 ve 3'ü ne yapabiliriz? Alabiliriz. Cevabımız ne? C seçeneği. Osmanlı Devleti'nde Avrupa modelinde zorunlu askerlik 1848 tarihli Kura Nizamnamesi ile yapılmıştır. Evet, askere alma, cinsiyet, sağlık ve yaş itibariyle uygun olan kişiler arasında kura belirlenecektir. Evet, buradan kastedilen bu. Bunun için nüfus sayımları gerekliydi fakat Osmanlı'da nüfus sayımının yapılmamış olması yetkililerin askerlik hizmet yükümlü olan kişileri bulmasını zorlaştırmıştır. Diğer bir sorun da nüfusun büyük bir bölümünün askeri hizmetten muaf olmasıydı. Nüfusun büyük bir çoğunluğunun kadınlar, gayrimüslimler, göçebeler, Mekke ve Medine'nin sakinleri, dini görevliler, medrese talebeleri ve bazı meslek gruplarının askerlikten muaf tutulması da neydi? Bunu bir sorun olarak gösteriyordu. Bu bilgiye göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Bir demiş, asker kaynağı oluşturmada sorunlar yaşandı. Doğru. Neden? Çünkü nüfusun diyor büyük bölümü asker hizmetten muaftır diyor. Bedelli askerlik uygulamasının başlatıldığı, yani ordunun ihtiyacı varken bedelli askerlik, ülkenin ihtiyacı varken bedelli askerlik ne yapılmaz? Olmaz. Yani paraya ihtiyaç varken bedelli askerlik olabilir. Dolayısıyla ikilere ne yapamayız? Ulaşamayız. Asker alma işlerinin düzene sokulmak istendiği, bunun için bir kura nizamnamesi, yani kura düzenlemesi yapıldığında görüyor muyuz? Görüyoruz. Cevabımız ne? D seçeneği.
Osmanlı Demiryolları güzergahını gösteren bu harita dikkate alındığında Osmanlı devlet yöneticilerinin demiryolu yatırımlarıyla durumlarından hangilerini amaçladığı söylenebilir. Bakalım demiryolu hattını gerçekten yoğun, hemen hemen her yere ne yapılmış? Düzenlenmiş. Evet, merkezi devlet otoritesini her yerde sağlama amaçları var mı? Evet, hemen hemen her yere gitmiş. Savaş zamanı cepheye malzeme ve asker sevk etme. Evet, bu da var. Ülkede demiş iç güvenliği sağlama. Bu şekilde merkez otorite her yere gitmiş olursa zaten otomatikman ne yaparsınız? Her yere iç güvenliğinizde ne yaparsınız? Götürmüş olursunuz. Dolayısıyla üçünü de amaçlamış olur. Cevabımız E seçeneği. Edremit'e bağlı Cunda Adası'ndaki bir Rum okulunun 1884 yılına ait ders programında Türkler Rumlara düşman olarak tanıtılmış ve Türklerin ekonomik olarak çökertilmesi gerekliliğini vurgulamıştır. Türklerin Avrupa devletleri karşısında saygınlığının zedelenmesini isteyen programda Türk milletinin ahlak, din, milliyet ve gelenek bakımından zayıflatılması, Türk gençliğinin bozulması, İstanbul'un ele geçirilmesi, rüşvet ve kandırma yoluyla Türklerden taraftar edinilmesi gibi hedefler ne yapmıştır, yer almıştır. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Bakalım hemen. Rum okulunun misyonerlik faaliyetinde bulunduğu, neydi misyonerlik? Hristiyanlığı anlatma veya Türklerin milli kültürünü, dinini ne yapma, bozma faaliyetlerine diyoruz. Dolayısıyla paragrafta bu zaten var. B. Azınlıkların Osmanlı Devleti'nde okul açma hakkının ne yaptığı bulunduğu. Evet, Rum okulu diyor. Demek ki açılmış. C. Osmanlı eğitim programında birlik olmadığı. Evet, var ki Türkler ayrı bir eğitim kullanırken azınlıklardan olan Rumlar ayrı bir eğitim programı ne yapıyor? Kullanıyor ülke içerisinde. Bu da belirgin. Rumların Osmanlı aleyhine faaliyetlerde bulunduğu zaten belirgin bir şekilde var. Osmanlı Devleti'nde laik eğitim sisteminin oluşturuldu. Laik eğitim neydi? Din ve eğitimin birbirinden ayrılması. Ama burada ne diyor? Tam tersine Rum okulunda diyor. Ne yapılmış? Dini düşünceler neyi var? Dolayısıyla dinde eğitimin ayrı olmadığını ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Cevabımız ne? E seçeneği. Bu bilgilere bakılarak Osmanlı eğitim sistemi ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Bakalım hemen. Tanzimat Fermanı ilanı sonrasında Osmanlılık ideali gündeme gelmiş ve bir Osmanlı insan tipi yaratmak için eğitimden faydalanmak yoluna gidilmiştir. Askeri okullar, sivil okullar, meslek okulları, teknik okullar ve öğretmenlik okullarının büyük gelişme gösterdiği bu dönemde yabancılar ve azınlıklar da Tanzimat ve Islahat fermanlarının kendilerine tanıdığı özgürlüklerden yararlanarak eğitimde önemli mesafeler almışlardır. Aynı zamanda eğitim ve öğretim bir bilim olarak görülmeye başlanmış, okul ve sınıf ortamının düzenlenmesine, yeni ders araç ve gereçlerin kullanılmasına, Ve yeni öğretim yöntemlerinin denenmesine çalışılmıştır. Evet, hangisini söyleyemiyoruz? A. Eğitim öğretim faaliyetlerinde birliğin ne yaptı? Sağlandı. Eğitim ve öğretim faaliyetlerinde birliğin sağlanması ne demektir? Bütün azınlık okullarında ve işte Osmanlı'daki Müslüman okullarında aynı eğitimin, aynı müfredatın ne yapılması? Görülmesidir. Ama burada ne yapıyoruz? Bunu görebiliyor muyuz? Hayır. Azınlıklar da diyor kendi okullarını ne yapabiliyor? Açabiliyor. Kendilerine göre bir özgürlük dahilinde ne yapabiliyor? Eğitim faaliyetlerini yürütebiliyor. Dolayısıyla buna ne yapamayız? Ulaşamayız. Osmanlı'da eğitim öğretim birliği zaten yok. Gayrimüslimlere de eğitim alanında yeni haklar tanındı. Evet, var zaten. Eğitimde modernleşme çabasına ne yapıldı? Gidildi. Evet, doğru. Çünkü yeni öğretim yöntemleri diyor. Eğitim sistemiyle ülke bütünlüğünü sağlamanın amaçlandığı. O bu da var mı? Evet. Temel amaç nedir burada? Tabii ki dağılmayı ne yapmak? Engellemektir. Evet. Bu şekilde ne yapılmıştır? Osmanlılık düşüncesi ortaya çıkmıştır. Eğitim faaliyetlerinde niteliğe, evet iyi insan, kaliteli insan, kaliteli bir ortamda eğitim yapılması ne yapılmıştır? Amaçlanmıştır. Bu da var. Cevabımız A seçeneği. Buna göre demiş Nizam-ı Cedid ıslahatları ile aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez. 3. Selim, devlet adamlarının tavsiye ve görüşleri doğrultusunda büyük bir reform hareketine girişmiştir. 3. Selim tarafından girişilen bütün ıslahat hareketlerini kapsayan Nizam-ı Cedid, dar ve geniş olmak üzere iki manada kullanılmıştır. Dar anlamıyla Avrupa'da usulünde yetiştirilmek istenilen eğitimle askeri anlatmak için kullanılmıştır. Geniş manada ise orduyu muntazaman hale getirilmesini sağlamak, ulemanın geriliğine yönelik zihniyetine, ilmiye sınıfının geriliğine yönelik zihniyete karşı koyarak onların nüfuzunu kırmak, Osmanlı Devleti'nde Avrupa'nın ilim, teknik ve medeniyetteki hamlelerini ortak yapmak için giriştiği ıslahat hareketlerinin bütününü ne yapar? İfade etmektedir. Evet, buna göre ne amaçlanmış bakalım. Bunu söyleyemiyormuşuz. Orduyu güçlendirme, evet var. Nizam-ı Cedid deyince zaten aklımıza bir orduyu güçlendirme geliyor. B. Ülkeyi kalkındırma. Evet, ülkenin diyor geri kalmasını engellemek diyor. Bunların ne yapmak? Faaliyetlerini yapmak diyor. Ülkeyi kalkındırma var bu şekilde. Evet, yeniliklerin önündeki engelleri kaldırma. Evet, özellikle ulemanın geriliğine karşı koyarak onların nüfuzunu kırmak var. Batı'nın teknolojisinden ne yapma? Yararlanma. Evet, geniş manadaki ifadesi de bu. Demokratik yapıyı geliştirme. Demokrasiyle bir, yani çoğunlukla halk egemenliğiyle ilgili bilgimiz yok. Cevabımız ne? E seçeneği.
Yeniçeri Ocağı'ndaki bozulmayı gören padişah ve devlet adamları bozulmayı düzeltmek için tedbirler almak istemiştir. Fakat Yeniçeriler yapılmak istenen düzenlemelere karşı çıkarak bildikleri eğitim düzenini ve kullandıkları silah ve araç gereçleri yeni olanlarıyla değiştirmeye yanaşmamışlardır. Bunun sonucunda Yeniçeri Ocağı yenilik taraftarı padişah ve devlet adamlarına karşı zaman zaman silahlı mücadeleye girişen bir fitne yuvası haline dönüşmüştür. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangilerini yapabilir? Bakalım. Bir demiş askeri alanda ıslahatlara ihtiyaç duyuldu. Evet. Askeri alanda ıslahatlara ihtiyaç duyulmuş ki ne var? İşte Yeniçeriler yeni silah alınmış. Bunları kullanılması istenmiş. Yeniçerilerin yenilik karşıtı olduğu zaten paragrafta bu var. Engellemeye çalışmışlar. 3. Yeniçerilerin merkezi otoriteyi ne yaptı? Tehdit etti. Evet, zaman zaman diyormuş devlet adamlarına bile karşı gelmek, zaman zaman onlara karşı bile ne yapmak? Silahlı mücadeleye giriştiklerini ne yapıyor? Paragraf zaten söylüyor. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 E seçeneği. Bu diyalogdan hareketle 3. Selim ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Yıl 1792 Padişah 3. Selim Sadrazam Koca Yusuf Paşa ile konuşuyor. 3. Selim, sen de bilirsin ki Yusuf Paşa ülkemi dışa karşı korumak, içte birlik ve beraberliğimizi sağlamak, halkımın refahını arttırmak esas muradımdır. Koca Yusuf Paşa, bilirim sultanım. 3. Selim, bunun için yapacağımız ıslahatlarda ıslahatların selametini sağlama açısından onu bir şahsın değil, devletin malı yapmalıyız. Bunun için sizlerin de bu konuda incelemeler yapmanızı, hazırlayacağınız raporları bana sunmanızı istiyorum. Bu konuyu halledelim. Koca Yusuf Paşa, ferman padişahımızındır. Evet, hangisini söyleyemiyoruz bu diyalogda? Bir, C'si A seçeneği ıslahatların kalıcılığının amaçlandı. Evet, ne diyor? Bunu diyor bir şahsın değil devletin malı yapmalıyız. Yani devlet politikası haline getirmeliyiz diyor. Bu var. B. Devlet adamlarının görüşlerine önem verildi. Evet, diyalogdan zaten bunu anlıyoruz. C. Köklü ıslahatlar yapmayı ne amaçladı? Evet, ülkemizin diyor birliği, beraberliği dışta korumak, ülkemizi içte birlik, beraberliği sağlamak. Bunlar köklü ıslahatlar, bunları düşünmüş. Islahatları devlet politikasına dönüştürmek istediği zaten A ve D hemen hemen aynı mantık. E. Devlet adamlarının ıslahatları olan tepkisinden çekindi. Eğer çekinmiş olsaydı Koca Yusuf Paşa'nın neyini almazdı? Fikrini almazdı. Cevabımız ne? E seçeneği.